Yalnız Kurt ATV'de çok yakında başlıyor. Bu dizinin Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle önemli bağlantısından da bahsedelim. Ondan önce eğer siz de Edo'nun tekrar başlamasını istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz dostlarım. Bu sayede yapımcılara sayımızı göstermiş oluruz. Osman Sınav'ın yapımı olan ATV'de yakında yayınlanacak Yalnız Kurt dizisinden kısaca bahsedelim. Türkiye'nin yakın tarihine ışık tutmaya hazırlanan Yalnız Kurt, geçmiş dönem darbeleri, cinayetleri, anarşi ve terör olaylarını ele alacak bir konusu olacak. Polisiye aksiyonunda yer aldığı bu dizi oldukça ses getirecek. Oyuncu kadrosu tam olarak belli olmasa da başrollerden bazı oyuncular kesinleşti. Cihan Ünal ve İçeride dizisinden tanıdığımız Eylem yani Damla Jolba'yı Yalnız Kurt'ta izleyeceğiz. Kurtlar Vadisi Pusu tadında geçecek bu dizinin Edo ile olan bağlantısı ise Eşkıya'daki eski birçok oyuncunun bu dizide yer alması olacak. Oktay Kaynarca gibi başrolleri soracak olursanız onlar Yalnız Kurt dizisinde yer almayacaklar. Bunun en büyük sebebi ise Edo sözleşmelerinin devam etmesi. Oyuncuların röportajlarında haber bekliyoruz, sete çağırırlarsa gideceğiz, bilgimiz yok gibi açıklamalarından anlıyoruz ki Edo net olarak bitmemiş. Zaten bitmiş olsaydı böyle başarılı oyuncular yeni proje tekliflerini kabul ederlerdi. Oktay Kaynarca'nın da en son konuşmasında dediği gibi çekime çağırırlarsa gideriz. Yani ATV ve yapımcılar arasındaki anlaşmazlık bittiği an çekimler de başlayacak. Anlaşmazlığın bitmesine en etkili olay ise izleyicilerin sosyal medyadaki Edo başlasın istekleridir. Fanlardan, izleyicilerden binlerce mesaj geliyor ve gelmeye de devam ediyor. Bu durum yapımcılarla ATV'nin geri dönmesini sağlayacak gibi duruyor. İlerleyen zamanlarda tüm gelişmelerden bu şekilde video ile sizleri haberdar edeceğim. Onur Tan'ın da dediği gibi reisin bu eli vedaya değil yeni bir merhabaya kalkar. Beklemede kalın. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle alakalı tüm yeni gelişmeleri, analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterli dostlarım. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.